Zeynep.
Efendim.
Seninle birlikte oynayacağım ha.
Ne oynuyorsun ki?
Sen şimdi bir Fruit Ninja'yı aç. Arkadaşlar ben şimdi yüzümü göstermeye çalışıyorum. Tamam. Aha. Arkadaşlar sonunda yüzümü göstermeye başardım. Zeynep de öğretti. Sen Fruit Ninja'yı aç hemen. Orada oynayalım beraber.
Kaçtım.
Fruit Ninja. Aa, böyle oynanıyor. Zeynep!
Hı?
Ben 8. level'ı da bitirirsem oyun bitiyor. Ben de.
Ben acaba level kaçtayım?
Sen level 1'de misin? Ben level arttırıp oyunu bitirebilir miyim bugün arkadaşlar bilmiyorum.
Ben level 1'deyim.
Aa tamam.
Arkadaşlar benim kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Bakın Zeynep diyor ki arkadaşlar benim kanalımı da takip etmeyi unutmayın diyor. Evet, onun kanalını takip edin. Arkadaşlar ben level 1'e geçiyorum ama çünkü sadece orada level veriyor, level arttırıyor. 9. Level'a gelebilecek miyiz bugün acaba arkadaşlar?
Sen ne biliyor musun? Sedat mı dedi sarımsaklı yoğurdu galiba?
Bam.
Ben burada açıklama getireceğim.
Ben yaptım dedim.
Hayır. Didem çok heyecanlıydı.
Şöyle.
Tabak çıkaramayacağını düşündü kendisi.
Tamam.
Biz de heyecanlanma, tavuk sarma yapacağım dedi. Biz de dedik o zaman nasıl biliyorsa öyle yap, sen teknikleri şey yap. O kadar. O da o kadar
Bomba bırak onu, bırak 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 bırak. Bunu istemem. Aa! Zeynep, ben yandım.
Ben karpuz kestim.
Oo, reklam çıktı ya. Ya ben nerede videodayken reklam çıkıyor arkadaşlar yani.
Bende daha çıkmadı reklam.
Ben öldüm diye herhalde. Aa, level'ımı arttırmadı. Neden? Aa, level'ımı arttırmadı. Yoksa ben mi göremedim? Tamam. Konuşuyoruz. Evet, konuşuyoruz. Arkadaşlar ben videodayım anne.
Mehmet 2 gün sonra İstanbul'a geliyoruz.
Kaç gün sonra?
2.
O şükürler olsun. Bugün ve yarın mı yani?
Parayla diyebilirim.
Burada tavuğu iki farklı şekilde kullandım.
48 tane meyve kesmişim.
Bir pirinç pilavı ve çorbaya kullandım. İki tavuğu
Ben 18 şu an yeni başladığım için ısınıyorum.
Diğerinde de iki farklı şekilde. Tavuğu İki de
Au! Aha ya, bir tanesi gitti, iki tane kestim, bir tanesi gitti. Aa, level'ımı arttırdık. Tamam, level biraz arttı arkadaşlar. Level'ımız biraz arttı.
Çorbayı aynı zamanda yenmesini de usulünde kullandım.
Bayağı bir arttıralım biz level'ımızı.
Bulgur
9. level'a bugün geçeriz inşallah.
Sonra hepsini bağlayıp çorba şekline getirdim. Üzerine yumurta. Protein oranını arttırır diye yumurta koydum, poşe yumurta. Şuradan 3 tane tatlı kısa
Arkadaşlar bu arada kamerada elim görünüyor. Görünsün. Çünkü bir tane daha kaçırırsam oyun bitecek. Game over olacak.
İkinci kez bakmak istersen.
Game over. Zeynep oyunu değiştir değiştir.
Ben yeni oyun yüklüyorum.
Ne yüklüyorsun?
PSG.
Ne yüklüyorsun Zeynep?
Bir tane krem oyun. Bak bende olan oyunları söyleyeyim.
Hani bir tabağa güzel bir şey yapıyor.
Fart Ninja, İyi Pizza, Güzel Pizza, Roblox, Minecraft, Cake Maker, bir de Brawl Stars.
Şefim çorbam da gayet güzel.
Sen sosisli oyunu yüklesene.
Hangi soslu oyun? Ben onu oynayamıyorum.
Afiyet olsun.
O zaman Crowd City'yi yükle.
Cold Stick ne ya?
Hayır, Crowd City.
Kullanırlar. Yanına bir tane
İyi oyunu. Yine Aqua Park gibi o da bir iyi oyunu.
acı kullanırlar.
Arkadaşlar bu arada onun da...
Biraz
Hayır hayır, iyi oyunu muydu bu?
kullanmak istedim.
Bu da evet, herhalde bu da iyi oyunuydu.
Çıtırdı poşetin içinde kaldı. Onu da Ben hikayeden etkilendim.
Abi yeni karakterimi alayım ben. Ben yeni karakterimi giydim.
Yozgat'ta bir çift.
Ne yeni karakteri ben?
Korktun mu şef?
Ne yeni karakteri?
Ya sen bir yükle oyunu. Crowd City.
Yok.
C koy, C.
Ha, Crow City.
Evet. Onu demeye çalışıyorsunuz.
Ya ben onu sevmiyorum ya.
Sevmiyorsun, Dark Riddle yükle.
Sende Dark Riddle var mı?
Var.
Ellerim titriyor oynarken.
Ay sen Dark Riddle'dan korkuyorsun ya.
Ne korkmaz ya?
Zeynep, Dark Riddle güncellenmiş. Dark Riddle'ın kıyafeti değişmiş. Yakalaması değişmiş.
Ya sen
Buz tabancası değişmiş. Sonra